Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber günlük dört gigabayt internet nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi ilk başta Vodafone yanımda girelim. E, dört gigabayt internetimiz var mı yok mu diye bir bakalım. E, şimdi gördüğünüz gibi dört gigabayt internetim yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buradan geriye gidip yedi bine mesaj atalım. yedi bine giriyoruz ve buradan özet yazıyoruz. Özet gönderdikten sonra gördüğünüz gibi ben daha önce de yapmışım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben daha önce de yapmışım. Şimdi gördüğünüz gibi dört gigabayt internetim yok. Şimdi buradan bu mesajı kopyalıyoruz ve buraya günlük dört G B yazıyoruz ve mesajı yolluyoruz ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi talebiniz alınmıştır. Arkadaşlar, bu internet yapmak ücretsizdir. Ee, Ramazan'a özel mi, yasaktan dolayı mı onu, onu pek bile, bilmiyorum ama bunu yapmak ücretsizdir. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Şimdi internet, internet talebimiz alınmıştır diyor ve buradan yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi internetim şimdi gelecek. Evet, bekliyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ben daha önce de yapmışım. Evet, gördüğünüz gibi günlük dört G B internet paketiniz tarihi sonlanmıştır. Dün yaptığımdan dolayı bugün sonlandı. Ve tekrar şimdi mesaj gelecek dört gigabayt internetimin geldiğine dair, bekliyoruz. Evet. Şimdi Vodafone yanımdaya girelim. İnternetimiz gelmiş mi? İnternetimiz gelmiş mi? Gördüğünüz gibi internetimiz gelmiş. Günlük dört G B internet. Yani her gün yapabiliyorsunuz. Bugün misal saat ben beşte, beş nokta altıda yaptım. Yarın beş nokta yedide yaparım. Diğer gün beş nokta sekiz. Yani sa-, saat, saatte bir sıkıntı olmaz ama, e, yani aynı saatte yapmanız daha iyi olur. Çünkü internet olmaz o zaman. Saat beşte yaptığınızda her zaman saat beşte yaparsınız. Saat altıda yaptığınızda her zaman saat altıda yaparsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi internetim geldi. Mesajlardan da şimdi internetim gelecek. Bekliyorum arkadaşlar. İnternetim geldiğinde videoyu ben devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesaj geldi. Gördüğünüz gibi mesaj geldi.
Evet, gördüğünüz gibi sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi bir itibariyle günlük dört G B internet paket, paketiniz başarıyla tanımlanmıştır. Paketler için tüm detaylar Vodafone yanında tıklayarak, gördüğünüz gibi ben daha önce de yapmışım. Yani bunun hiçbir ücreti yoktur. Evet, gördüğünüz gibi her gün yapıyorum. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazartesi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar her gün günlük dört G B internet yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıp e, Vodafone yanımdaya giriyoruz. Gördüğünüz gibi internetim geldi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz internetim geldi. Evet arkadaşlar, e, günlük dört G B internet yapabiliyorsunuz her, her gün. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha önceki videolarıma da göz atabilirsiniz. Instagram'la alakalı e, veya şeyle internetle alakalı videolar, Psiphon Pro ayarları, her şey e, kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.